Aman gördün zaten biraz önce sahnede yani hiç yakışmıyoruz. Uyumsuzuz yani, olmuyor. Olmadı da bozuldu da çok iyi oldu yemin ediyorum yani. Normalde de beni sinirlendirecekti. Sinirlenince zaten çirkin oluyorum. İyi oldu olmadı.
Gördünüz değil mi nasıl yakışıyoruz birbirimize? Ya kavga ederken bile nasıl tatlı, o öfkelenince nasıl güzel oluyor arkadaş ya.
Sen geçen bana zoom yapmışsın. Ne biçim zoom yapıyorsun ya öyle? Ha? Böyle girmişsin gözüme kadar bütün bu çizgiler her şey ortaya çıkıyor. Git bunu şey yap öğren ya. Vallahi ağzını burada açacağım ya. Akıtacağım pekmezini ha.
Sinem! Sinem bana geri gel Sinem! Sinem bana geri gel Sinem!
Hayat dersi No 2.
Daire kaç hocam? Hocam gerginim biraz da ondan yani ortam şey olsun.
Hayat dersi No 2. Mesafe koymak. Mesane değil kızım, mesafe.
Mesafe.
Benim Bengisu Hanım'a koyduğum mesafeyi düşün.
Yalvarırım beni yanınızdan ayırmayın. Kapınıza köle olurum. Ne isterseniz yaparım. Her gün ayrılmam paspasınız olurum.
Biliyorum. Tamam. Örnek Bengisu.
Ekmeğinizi, sütünüzü alırım. Her sabah gazetenizi alır getirir kapıdan okurum. Ay.
Ben o mesafeyi nasıl koyacağım hocam?
Asla yapmam. Katiyen yapmam. Düşün ki ben sana asılıyorum.
Ya öyle yok hocam yok.
Ne yapıyorsun bu akşam? Ha? Bana gidelim mi?
Korkuyorum hocam.
Korkma yavrum, korkma işte, mesafeyi koy. O yüzden oynuyorum. Ben sana güzel bir tantuni yapsam yavrum. Niye elle koydun mesafeyi ya? Sözle koysana.
Ama hocam ben gerçek sandım biraz.
Ya olabilir mi hiç öyle bir şey? Bu gerçek olabilir mi böyle bir şey? Olur mu hiç öyle şey?
<laughs> Olmaz öyle şey canım. Aa.
Nuri abimin birkaç saatliğine acil bir işi çıktı. Ben de bu süre zarfında Bengisu arkadaşıma nasıl bir karakter olmam gerektiği konusunda danıştım.
Ben de danışma ofisi gibi oldum ya. Gelen giden bana danışıyor.
Bengisu.
Al işte buyur.
Ne var ya? Ya şimdi ne oldu biliyor musun?
Bengisu arkadaşım bana içimdeki çocuğa ulaşmam gerektiğini söyledi. Şimdi izninizle içimdeki çocukla buluşmaya gidiyorum.
Ya ne yapayım ki ben şimdi bu kıza Bengisu? Hayır, nasıl affettireceğim ben kendimi?
Mesela kadınlar şakacı erkeklerden hoşlanırlar. Şakalar yap mesela, ne bileyim.
Tamam, tamam bebişi. Ara lan beni. Tamam. Hadi kapat. Allah kahretmesin ya. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Şaka. Ay! Aa, çok korktum. Gerçekten bunu mu akıl etmiş gerizekalı ya? Ay elim koptu. Allah'ım! Ay, ay örnek. Bu mu ya? Bu mu şaka? Şaka anlayışlarına gel yemin ediyorum ya bu ne? Ergen şakası.
Yarım saattir bekliyorum, gelmedi. Aman Allah'ım. Kayboldu. İçimdeki çocuk kayboldu. Başına bir şey gelmiş olmasın. Çocuğu kaçırmış olmasınlar. Aileme mi haber versem? Yok. Telaşlanırlar. Polise haber vereyim. İyi günler memur bey. İçimdeki çocuğu kaybettim. İçimde efendim. Kaybettim, bulamıyorum. En son içimde gördüm. Hava kararana kadar dönmezse başıma iş aldım.